Süleyman Süngü hocamıza, Ali Öğütçü hocamıza ağzınıza sağlık hocam, teşekkür ederiz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere değerli İl Müftü Vekilimiz Muharrem Gül hocamızı huzurlarınıza davet ediyoruz. Buyurunuz hocam.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle bizi yaratan, yaşatan, her türlü nimetleriyle donatan ve bizleri şu yüce mabette, bu güzel merasimde bir araya getiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar. Onun sevgili Habibi, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme binlerce salatü selam olsun. Değerli kardeşlerim, Müftüler Birliği'nin merhum müftülerimizi anma, merhum din görevlilerimizi ve din hizmetinde bulunan manevi büyüklerimizi anma programına hoş geldiniz. Tabii ki bu bir vefa örneği, büyüklerimizi anma örneği. Bir şair şöyle diyor: Adem odur ki her yere koyar bir eser, eser koymayanın yerinde yerler eser. Bu büyük hocalarımız, üstadlarımız güzel eserler bırakmışlar, güzel öğrenciler bırakmışlar. Bu öğrenciler bugün o üstadlarını, o merhum din görevlilerini anıyorlar. Bu bir vefa örneğidir. Tabii ki her zaman, zaman, zemin şartlar böyle değil. Yani Kur'an elden ele, gönülden gönüle, dilden dile bize kadar ulaşmış ama